Pazar fiyatlarını uygun bulan da vardı.
Normal diyorum yani. Fiyatlar normal, gayet uygun yani.
Fiyatların ateş pahası olduğunu söyleyen de.
Ateş pahası her şey.
Mevsimine uygun meyve ve sebzeler salı pazarında satışa sunuluyor. Kanal otuz iki haber ekibi salı pazarında meyve ve sebze turuna çıktı. Tüketiciye pazar fiyatlarını sordu.
Güzel. Bu zamanda iyi fiyat. Yapacak bir şey yok.
Vallahi herkes de fırsattan istifade. Öyle olmasa, yani birazcık bencillik olmasa daha güzel olacak ama vicdan, merhamet. Allah merhamet versin vatandaşımıza.
Biraz daha iyi. Çok pahalı değil, iyi yani herkes alabiliyor.
Karpuz e, havaların ısınmasıyla on liraya düştü.
Pazar esnafına göre ise fiyatlar normal.
Havalar ısındı, her şey ucuzladı.
Tüketici hala pahalı buluyor mu?
Onlar buluyor. Hepsi bedava olacak değil. on lira salatalık, on lira kabak.
Ne diyor tüketici mesela?
Pahalı diyorlar, çanta dolmuyor diyorlar. Yapacak bir şey yok.
Tüketici maalesef hala e, pahalı buluyor. Üretici de ucuz buluyor. Üretici ve tüketici arasında maalesef bir anlaşmazlık, bir geçimsizlik var.
Bize göre normalde tüketiciye göre biraz pahalı buluyorlar yaz geldiği için. <laughs> Yazın niye ucuzlamıyor diye şikayet ediyorlar.
Mevsimine uygun meyve ve sebzeler ise beş ila altmış lira arasından satılıyor.
Allah, erik otuzundan kırk arası. Kayısı yirmi beşinden otuz arası. Muz elli, elli beş. Şeftali, kayısı otuz kırk arası.
Tezgahta kırmızı biber, patlıcan, domates, salatalık, dereotu, maydanoz ve sarımsak var. Ee, kırmızı biber on beş lira, patlıcan on beş lira, domates on lira, salatalık on lira, dereotu ve maydanoz beş lira, sarımsaksa altmış liradan satılıyor. Bu fiyatlar geçen haftaya göre düşük. Biberler geçen hafta yirmi yirmi beş liraydı. Patlıcan yirmi yirmi beş liraydı. Bu hafta on beş lira. Maydanoz sekiz on liraydı. Bu hafta beş lira. Sarımsakta yükselme var. elli liraydı. Bu hafta altmış liraya satıyor.
Tezgahımızda sebze var ablam her zamanki gibi. Biber var, domates, patlıcan. Biberler bugün otuzdan başlıyor. elliye kadar biber var. Patlıcanımız yirmi, kabak yirmi, domates yirmi, otuz lira arasında değişiyor.